Merhaba arkadaşlar. Bugün size doğrunun analitiğinden devam ediyoruz. Konumuz eğim. Doğrunun x ekseniyle pozitif yönlü yapmış olduğu açının tanjantı bize doğrunun eğimini veriyor. Yani şu açıya bakın, alfa dersek tan alfa bize neyi verdi? D doğrusunun eğimini verdi. Bu açıya da doğrunun eğim açısı diyoruz. Başka bir doğru da gösterelim. Bakın buna L doğrusu diyelim. L doğrusunun x ekseniyle pozitif yönlü yapmış olduğu açı neresi oldu? Bakın şuradaki beta açısı oldu. Bu açıya doğrunun eğim açısı, bu açının tanjantına da tan beta'ya da L doğrusunun eğimi diyoruz. ML. Şimdi eğimi şu şekilde basit bir şekilde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Eğer bizim doğrumuz sağa yatıksa eğim pozitif. Dolayısıyla D doğrusunun eğimi nedir? Pozitif. Doğru sola yatıksa eğim nedir? Negatiftir. Yani L doğrumuzun eğimi negatif. Burada açının dar ve geniş açı olmasından dolayı da anlayabilirsiniz. Şimdi buradan iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Şimdi eğim neydi? Tan alfaydı bakın. Tan alfa nedir? Karşı bölü komşu. Dolayısıyla o zaman A noktasının koordinatları x1'e y1. B noktası x2'ye y2. O halde AC ne olur? X2 eksi x1. BC nedir arkadaşlar? Y2 eksi y1. Şimdi bu açı alfa ise yöndeş açıdan bu açı da alfa mıdır? Dolayısıyla burada tan alfa nedir? Karşı bölü komşudan. O zaman bu doğrunun eğimi kısaca ordinatlar farkı bölü absisler farkıdır diyoruz. Bir tane örnekle görelim. AB doğrusunun A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Şimdi eğim AB'yi yazacağız. Yazalım. Eğim AB. Hocam hangi noktadan başlayacağız? Canımız nereden isterse. Değil mi? Şimdi ordinatlar farkı. O halde ben B'den başlamak istiyorum. 7 eksi 5 bölü eksi 1 eksi 2. 7'den 5 çıktı. Ne oldu? 2. 2 bölü eksi 3'ten eğimimiz eksi 2 bölü 3 oldu diyoruz. Şimdi 20. soru aynı zamanda daha önce çıkmış sorunun da benzeri sevgili arkadaşlar. A, B ve C noktaları bir doğrunun 3 noktası olduğuna göre. Şimdi doğru x ekseniyle yapacağı bir tek açı vardır. Dolayısıyla bu da nedir? Bu açının tanjantı bize bu doğrunun eğimini verecek. O zaman bir doğru üzerinde sonsuz tane nokta olduğuna göre her iki noktadan geçen Eğim bize bu doğrunun eğimini verecek. O halde eğim AB eşittir eğim BC veya eğim AC diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi iki noktadan geçen doğrunun eğimini yazıyorum. Neydi? Ordinatlar farkı 4 eksi 3 bölü apsisler farkı 2 eksi A. Bu sefer eğim BC'yi yazalım. Bakın A'nın üstünü kapattık. Ordinatlar farkı 5 eksi 4 bölü apsisler farkı 4 eksi 2. Şimdi buradan düzenlersek 4 eksi 3 1 bölü 2 eksi A eşittir. 1 bölü ne oldu arkadaşlar? 2. Dolayısıyla 2 eksi A eşittir 2 ise A'mız ne oldu buradan? 0 oldu. Aman Allah'ım, bu kadar işi biz 0 için mi yaptık Nursen Hocam?
Aynen. <laughs> Sıfır her şey.
Evet, devam ediyoruz. Diyor ki A ve B noktalarından geçen doğru x ekseniyle pozitif yönü 135 derecelik açı yapmış. O zaman pozitif yön şuydu. Bu açı 135 derece ise bu doğrunun eğimi ne oldu? Tan 45, tan 135'e eşit ama eksi 1.
Eksilisi ikinci bölge.
O zaman ne diyoruz? Eğim AB eksi 1. Eksi 1 eşittir. Yine ordinatlar farkı 2 eksi K bölü 1 eksi eksi olduğu için 1 artı 2. Buradan eksi 3 eşittir 2 eksi K. O zaman K'mız ne oldu? 5 oldu diyoruz. Şimdi yine bu noktalar doğrusal. O zaman bu noktalar doğrusalsa bu noktalardan geçen eğim bize bu doğrunun eğimini verecek. Yine eşitleyelim. Eğim AB eşittir eğim BC veya eğim AC fark etmez. AB'nin eğimini yazıyorum. Ordinatlar farkı 2 eksi eksi olduğu için 2 artı 1 bölü 3 eksi 2. Eşittir eğim BC'yi yazıyorum. Y eksi 2 bölü x eksi 3. Şimdi düzenle bak. 3 burası 1 olduğu için yazmıyorum. Eşittir y eksi 2 bölü x eksi 3. İçler dışlar yaptık. Y eksi 2 eşittir 3x eksi 9.
9
Düzenlersem y eşittir 3x eksi 7 ne elde ettik?
7 doğru denklemi.
Bir doğru denklemi elde etmiş olduk. Aslında bu doğrunun eğimi de nedir? 3'tür zaten.
Aynen.
Şimdi bir eşkenar dörtgenimiz var. Bu soruyu çok farklı yollardan çözebiliriz ama bakın en pratik yöntem şudur. Hemen şunu bilelim. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalar. Bu bizim için önemli bir ifadeydi. Şimdi orijin neydi? 0'a 0. O zaman köşegenlerin kesim noktası orta nokta.
Orta nokta
Hadi bakalım orta noktayı nasıl yapıyorduk? Topla 2'ye böl.
2'ye böl.
Apsisi 4, ordinatı 2. Şimdi K noktasını hemen gösterelim. Apsisimiz 4, yani şurası 4.
Ordinatımız 2, yani bu 2 mi? Hah, dikten dik, o zaman Öklit.
Çıktı mı Öklit?
2 kere 2 4. 4 çarpı, o zaman buranın ne olması gerekiyor? 1. Şimdi dikkat et, bu doğrun benim eğim açısı burası. Doğru sola yatık. O zaman şu açının tanjantı ama eksilisi olacak. Eksi 2'dir bu doğrumuzun eğimi deriz. Evet, eğimi burada bitirdik. Şimdi doğru denklemlerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar en önemli doğru denklem, aslında bunu bilmek bize yeterli. Hepsi buradan geliyor. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi. Bunu adınız gibi bilin. Şimdi ne demek? Biz eğimi M harfiyle gösteririz. Geçtiği nokta doğrunun x1 y1 olsun. O halde y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'dir diyoruz. Bir tane örnek çözelim. A noktasından geçen ve eğimi. Şimdi doğrumuzun formülü neydi? Yazıyorum akılda kalsın diye. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Y eksi y1'imiz eksi 1'di, artı 1 oldu. Eğimimiz eksi 1 bölü 2. X eksi x1'imiz de 3 olduğu için 3 diyoruz. Buradan 2y artı 2 eşittir eksi x artı 3'ten düzenlersek x artı 2y eşittir 1 veya x artı 2y eksi 1 eşittir 0 oldu diyoruz. Şimdi bir diğer örneğimiz de diyor ki A eksi 1'e 1 noktasından geçen ve x ekseniyle pozitif yönde 45 derecelik açı yapıyor. O zaman tan 45 bize neyi verecek? Doğrunun eğimini. Tan 45 nedir? 1'dir. Eğim 1. Hangi noktadan geçiyor? A'dan. Bak yine formülü yazıyorum. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Y1'imiz kaç? 1. O zaman y eksi 1 eğim 1 olduğu için 1 çarpı x artı 1. Yani bu da ne oldu? Y eşittir x artı 2 doğrusu oldu diyoruz.
2 doğrusu.
Şimdi iki noktası bilinen doğrunun eğimi arkadaşlar. Doğrunun denklemi, özür diliyorum. Şimdi aslında biz burada iki noktadan geçen doğrunun eğimini bulmayı biliyorduk. Ne yapacağız? Eğimi bulur, noktalardan birini kullanırız. Ama bunun yerine tek vuruşta y eksi y1 bölü y1 eksi y2, yani bu baştaki y doğrunun içerisinde olan ordinatları sırayla çıkar. Eşittir x eksi x1 bölü x1 eksi x2 diyoruz. Ve tek işlemde halletmiş olduk. Bir tane örnek çözelim bakın. Y eksi y1'imiz ben 3 alıyorum.
Bölü 3 eksi eksi de burada olduğu için artı 3. Eşittir x eksi 2 bölü 2 eksi 6. Buradan y eksi 3 bölü 6 eşittir x eksi 2 bölü eksi 4. Sadeleştirmeyi unutma. Eksi 2'ye 3, eksi 2y artı 6 eşittir 3x eksi 6. Düzenle. 3x artı 2y eşittir 12.
Aynen.
Veya 3x artı 2y eksi 12 eşittir 0. Hepsi bizi...
Ama bana üçgenin alanını istiyor.
Şimdi bunu istemiyor. Bize neyi istiyor? Alanı. O zaman ne yapacağız? Doğrunun grafiğini çizeceğiz. Şimdi doğrunun grafiğini nasıl çiziyoruz arkadaşlar?
Aynen.
Doğrunun grafiğini çizerken x ve y'ye değerler verip kestiği noktaları buluyoruz. En güzel değer burada 0'dır.
0.
Hemen çizelim koordinat eksenimizi. Birinci bölgede olduğunu gördük. X'e 0 verdim. Bak x gördüğüm yere 0 yaz. 2y 12 ise y'yi nerede keser?
6.
6'da. Bu sefer y'ye 0 ver. 3x 12 ise x'i nerede keser?
4.
Aha da bu doğru. Şöyle bir doğru. Burada bir dik üçgen oluştu. Dik üçgenin alanı dik kenarları çarp 2'ye böl. 4 çarpı 6 bölü 2'den 12'dir deriz.
Cevabımız. Evet.
Evet, devam ediyoruz. Eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru. Burada da hemen bak hiç işlem yapmadan eğimle meyimle uğraşma. X'i nerede kesmiş? A'da. Y'yi nerede kesmiş? B'de. X bölü A artı Y bölü B eşittir 1 deyip tak yapıştır.
Çok kullanışlı bir formül.
Aynen, bu çok işe yarıyor aslında.
Aynen.
Şimdi 27. soruda aslında bize buradan bu formülü kullanmamızı istemiş ama benzerlikten de yapabiliriz.
Aynen.
Ne yapalım hocam? Formülü kullanalım, benzerlikten yapalım.
Benzerlikten mi yapalım? Aynen benzer.
Şimdi kare olduğu için karenin bütün kenarları nedir? Eşit. O zaman burası A ise buraya ne kaldı?
12 eksi A.
12 eksi A. Şimdi bak hemen dik üçgenler benzer. A'nın 6'ya oranı 12 eksi A'nın neye oranı? 12 oranı.
12
Sadeleştirdim. 2, 3 tane A 12, 1 tane A 4. Karenin alanı da ne olacak?
16.
16 yapıştır. Evet, 28. soru yakışıklı bir soru. Arkadaşlar burada eşlik ve benzerlik kullanacağız. D köşesinin koordinatlarını soruyor. Öncelikle şunu yapalım. Evet, bir diğer sorumuz 28. soru. Bir kenarı doğrusu üzerinde bulunan şekildeki karenin D köşesinin koordinatları. Şimdi doğrunun grafiğini çizmeyi biz biliyorduk. X yerine 0 koydum. Bu doğru y'yi nerede kesti? 2'de 0'a 2 noktası. Dolayısıyla bu uzunluğumuz bizim 2 birim.
Y yerine 0 verdim. 2x eşittir 2'den. X'i nerede keser? 1. B noktamız 1'e 0. O halde bu uzunluğumuz 1 birim. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Sevgili arkadaşlar bakın. Bu açıya alfa dedim. Bu açıya beta dedim. Alfa artı betamız ne oldu? 90. Doğru açıdan beta 90. O halde ne kaldı? Alfa. D köşesini istediği için o zaman eş üçgeni buradan alfa 90 beta. Hipotenüsleri eşitse bunlar birbirinin aynısı üçgenlerdir. O halde beta'yı burada 1 görüyorsa beta'yı burada 1 gördü. Alfayı burada 2 görüyorsa alfayı burada 2. Şimdi bakın D noktasının apsisi şu uzunluk mudur? Aynen.
Aynen.
Ordinatı bak 2, 1 de buradan geldi, ne oldu arkadaşlar? 3. Ama bize neyi soruyor? D köşesinin koordinatları toplamı 2 artı 3'ten ne yapar? 5 yapar.
Evet.
Hadi bakalım. Özel doğruların denklemleri. Bunlar bizi hiç korkutmasın. Özel doğrular dediği çok da bir şey değil. Mesela x eşittir a doğrusu. Yani atıyorum x eşittir eksi 1 doğrusu. X eşittir 2, x eşittir 25, x eşittir 5000 gibi.
Yani x eksenini kesen.
Yani y eksenine paralel doğrular aslında sevgili arkadaşlar. Burada bir şey ifade etmek istiyorum. Bazen bu karşılarına çıkıyor öğrencilerin.
Evet.
Mesela x eşittir 0 doğrusu aynı zamanda y eksenini ifade eder.
Aynen.
Y eşittir 0 doğrusu da sevgili arkadaşlar x eksenini ifade eder. Bunu unutmayalım. Bu önemli bir şey. X eksenine dik olan doğrularda eğim nedir? Tanımsızdır. Çünkü tan 90 0, tanımsızdır. Y eksenine dik olan doğrular y eşittir b şeklinde. Mesela y eşittir 1 doğrusu. Burada x ekseniyle bir açı yapmış mı? Yok. X eksenine paralel hiçbir zaman kesişmezler. O zaman eğim nedir? Sıfırdır diyoruz. Şimdi başlangıç noktası orijinden geçen. Orijinden geçen bütün doğrularda arkadaşlar sabit sayı yoktur. Dolayısıyla y eşittir mx şeklinde doğrulardır. Veya bakın şöyle çizersek o zaman bu da nedir? Y eşittir eksi kx. Burada eğim m, burada eğim nedir? Eksi k'dır deriz. Şimdi birinci açıortay ve ikinci açıortay doğrularımız var. Bunları sorularda çok kullanırız.
Aynen.
Birinci açıortay doğrumuz bak adı üzerinde açıortay y eşittir x doğrusudur. Bu doğru üzerindeki bütün noktaların apsisi ordinatına eşittir. Y eşittir eksi x doğrumuz da ikinci açıortay doğrumuzdur deriz. Şimdi doğrunun grafiğini çizmeyi biz öğrenmiştik. Nasıl yapıyorduk doğrunun grafiğini çizerken? Hemen koordinat eksenini çiz. Getiriyorsun, x gördüğün yere 0 yazıyorsun. X eşittir 0 için 2y eşittir 12. Bu doğru y'yi nerede keser? 6'da. Y'ye 0 verdik. Y gördüğün yere 0 yaz. 3x eşittir 12. X'i nerede keser? 4'te. O halde benim doğrum bakın Bu doğrudur deriz. Bu sefer eşitsizlik grafiğini çiz diyor. Aynı şekilde bakın arkadaşlar burada şunu ifade edelim. Eğer doğru denkleminde eşitlik varsa doğruyu düz çiziyoruz. Kesik eşitlik yoksa doğru denklemini kesik, grafiği kesik kesik çiziyoruz.
Kesik bir çizgi.
Buna dikkat et. Burada eşitlik olduğu için bayağı bildiğimiz bir doğru denklemi çizeceğiz. Önce bunu gösterelim. Yine y'ye 0 verdim. Bu doğru benim x'i nerede kesiyor? 4'te.
4,
3x 12 ise x 4. X'e 0 verdim. Y'yi nerede kesiyor? 3'te.
3.
Eşitlik olduğu için doğruyu dümdüz yapıyorduk. Çizdik.
Evet.
Şimdi burada bir nokta koyacağım. Eğer bu nokta verdiğim eşitsizlik sistemini sağlıyorsa noktanın olduğu tarafı tarıyorum.
Sağlıyorsa.
Bu nokta sizin için her zaman orijin olsun. Orijin çok kolay. O zaman 0 0'ı koy.
Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Koydum. X yerine 0 koydum. Y yerine 0 koydum. Küçük 12. 0 12'den küçük. O zaman orijinin olduğu taraf doğrunun neresi?
Evet. Tarafı.
Aşağı tarafı. Tara şimdi. Doğrunun kendisi de dahil mi? Evet. Çünkü eşitlik var.
Eşitlik var.
Grafik budur. Şimdi geldik, yakışıklı bir sorumuz daha var. Burada alanı soruyor. Arkadaşlar alan sizi korkutmasın. Bak hemen dikkatinizi çekecek. Şu uzunluğum kaç birim benim? 4 birim. Şu uzunluğum kaç benim? 2 birim. C noktasının apsisi 4'müş anında. O zaman buradan burası 4 olacak. Buraya ne kaldı? Ki bak dikkat et. Bunlar paralel. 4'e 4. O zaman orta taban.
Oo, süper çıktı.
O zaman ordinat 6 ise burada orta tabandan ne oldu? 3.
3,
Aha benim taralı alanım. Tabanım kaç? 6.
6,
Yüksekliğim 3 bölü 2'den ne olacak? 9 olacak.
9 olacak. Süpermiş.
Şimdi bu soruyu birçok yoldan çözebiliriz. Çok da yakışıklı ve güzel bir soru ama ben burada benzerlik kullanmak istiyorum. Neden? Şimdi nokta doğrunun üzerindeyse doğruyu sağlayacak. Bakın arkadaşlar B noktasının apsisi kaç? 2. Bu doğruda x gördüğün yere 2 koy. Y eşittir 3 çarpı 2'den y'si kaç oldu?
6,
Yani dolayısıyla şu uzunluğumun tamamı 6. Güzel. Peki ben şu doğrunun eğiminin y eşittir x bölü 2 doğrusunun eğiminin 1 bölü 2 olduğunu biliyor muydum? Peki şu açının tanjantı bana eğimi verecek mi? Bu açının 1 bölü 2 olması için tanın. Burası 2 ise o zaman buraya ne kaldı?
1.
1.
Oo, süper.
1, 2 hatırla 1'e 2 ise kök 5. Okey. Tamamı 6 idi. Buraya ne kaldı? 5.
5,
Şimdi bak ters açılar birbirine eşit. Dolayısıyla burada bir benzerlik. Şu uzunluğa ne diyorum arkadaşlar? A diyorum. Hemen 90'ın karşısında kök 5 var.
kök 5,
90'ın karşısında 5 var. Devam ediyorum şimdi. Noktanın karşısında 2 var.
Noktanın karşısında da buna da B diyelim. B olsun. Buradan B eşittir 10 bölü kök 5'ten 2 kök 5 etti mi?
Evet.
Etti. Şimdi bak B'miz 2 kök 5. Hipotenüsümüz 5 ise o zaman A'ya ne kaldı? Kök 5. Bak şekil çok çirkin. Bu konuda hak veriyorum ama burası da kök 5, burası da kök 5. O zaman bu orta nokta oldu.
Evet.
Demek ki şu uzunluğunda benim 2 etti mi?
2.
Peki bu 1 ise orta tabandan burası 2 etti mi? Şimdi bak bana C noktasının koordinatlarını soruyor.
Evet.
Apsisi ne oldu?
4.
4. Ordinatı ne oldu? 2. C noktasının koordinatları toplamı 6.
Süpermiş.
Evet, bu hakikaten yakışıklı bir soru. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, denklemi verilen doğrunun eğimini bulma aslında burada. İki çeşit doğrumuz vardır bizim. Y eşittir mx artı n şeklinde olan doğrulara açık doğru denklemi. Y eşittir ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde olan doğrulara da kapalı doğru denklemi diyoruz. Şimdi açık doğru denklemi ne demek? Y yapayalnız bak tek başına x'in katsayısı bana eğimi verecek. Olay bu bak. Eğim nedir? X'in katsayısı. Tamam. Mesela y eşittir 3x artı n. Eğim ne oldu? 3 oldu. Şimdi ax artı by artı c eşittir 0 şeklindeki doğrularda diyor ki eğim eksi a bölü b. Ya burada da kafamızı karıştırmayalım. Bunu açık doğru denklemine çevir. Y'yi yalnız bırak. Y eşittir eksi a bölü bx eksi c bölü b. Anında bak. X'in katsayısı eğim değil miydi?
Yine ne verdi?
Eğimdi.
Aynen.
O zaman eğim eşittir eksi a bölü b. Şimdi burada çok önemli bir şey vermiş. Paralel iki doğrunun eğimleri eşittir.
Evet.
Öyle olmaz mı? Bakın şimdi gösterelim. Paralel iki doğru. Yöndeş açıdan bu açılar eşit. Tan alfaları eşit. O zaman eğimleri de eşit. Birbirine iki doğrunun eğimli, birbirine dik iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Bu çok önemli bir ifade. Bununla ilgili çıkmış bir sürü soru var.
Zaten türevin geometrik yorumunda da çok çıkıyor bunlar.
Aynen. O zaman devam ediyoruz. Şimdi yakışıklı bir soru bakın. Bu tarzda sorular çıkmış soruların da benzeri. Diyor ki A eksi 2'ye 3 noktasından geçen ve doğrusuna paralel olan doğrunun denklemini bulunuz. Şimdi benim aradığım doğru buna paralel mi? O zaman paralelse bunun eğimini bulacağım. Bak y'yi yalnız bırak. 4y eşittir 2x artı 1. O zaman y eşittir 1 bölü 2x artı 1 bölü 4. Eğim ne oldu? 1 bölü 2.
1 bölü 2.
Şimdi biz eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini biliyor muyduk? Biliyorduk. Hadi bir daha hatırlayalım. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı X eksi x1. Y eksi y1'imiz 3. Eğimimiz 1 bölü 2. X artı 2. Buradan 2y eksi 6 eşittir x artı 2 düzenlersek x eksi 2y artı 8 eşittir 0 doğrusu deriz. Şimdi 34. soruya bakalım. Bu da yakışıklı bir soru. Şimdi arkadaşlar A noktasından geçen ve doğrusuna dik olan. O zaman bu doğruya dikse eğimler çarpımı ne olacak? Eksi 1. A noktasından geçen doğrunun eğimine M1 diyorum. Bunu bilmiyorum. Bu doğrunun eğimine M2 diyorum. M2 neydi? Eksi A bölü B'ydi. Yani eksi 3 bölü 2 ya da Y'yi yalnız bırak.
Aynen.
Eğimler çarpımı. M1 çarpı M2 eşittir eksi 1. M1'i arıyorum. M2'miz eksi 3 bölü 2. Eğimler çarpımı eksi 1 ise o zaman buradan M1'im ne oldu? 2 bölü 3 oldu.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum? Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi yazıyorum. Hemen bunu artık formül yazmayacağım. Yeter, sıkıldık. Y artı 1 eşittir 2 bölü 3 çarpı x eksi 3.
X eksi 3.
Düzenlersek 3y artı 3 eşittir 2x eksi 6. Hadi toparla. 2x eksi 3y eşittir 9 ya da 2x eksi 3y eksi 9 eşittir 0.
2 eksi 9 eşittir 0.
Aynı şey diyoruz. İki doğrunun kesim noktası. Şimdi doğrular nedir sevgili arkadaşlar? Ya birbirlerine paraleldirler, ya çakışıktırlar ya da bir noktada kesişirler. Bir noktada kesiştiklerinde ne olacak? İkisinin de üzerinde bir nokta.
Ortak nokta.
O zaman bu ortak nokta. Ortak nokta iki doğruyu da sağlayacağı için kesim noktasını bulmak için bak güzel bir örnek. Doğrularının kesim noktasının başlangıç noktasına yani orijine uzaklığı. Şimdi bu çok basit bir soru olduğu için hemen burada yok etme metodu kullanalım. Bakın arkadaşlar taraf tarafa topladık. Y'ler naneyi yedi. 5x eşittir 20. X'imiz ne oldu? 4. Canınızın istediği doğruda x yerine 4 yazın. X yerine 4 yazdım bak burada. 2 çarpı 4 artı y eksi 6 eşittir 0'dan. Y'miz ne oldu? Eksi 2. Doğru mu? Şimdi bu noktayı hemencecik gösterelim. X'imiz 4, Y'miz eksi 2. Orijine olan uzaklığı dik üçgenden şöyle gösterelim. 2'ye 4, 2 kök 5.
4, 2 kök 5.
Şimdi burada ben bir soru eklemek istiyorum. Çıkmış sorunun da benzeri. Bu pratik de bir yöntem. O zaman şöyle bir soru yazalım. Mesela sallayalım. Zor bir şey koyalım Nursen Hocam. Mesela 5x artı 2y artı 2 eşittir 0 doğrusu. Mesela buna da diyelim ki işte ne diyelim 7x artı 3y eksi 1 eşittir 0 doğrusu diyelim.
Hı hı.
Doğrularının kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi.
Hmm.
Orijinden geçen doğrunun denklemini bulalım. Bu çıkma sorunun benzeri. Denklemi nedir? Çıkma soruda da böyle absürt rakamlar var.
Hı hı.
Bu iki doğrunun kesim noktasını bulmak biraz zor. Bulunur, bulunmaz değil. Ama bu soru TYT sorusu olursa naneyi yediniz. Bir sürü vakit. Peki ne yapacağız hocam? Şimdi Nursen hocam, orijinden geçen hiçbir eğride sabit sayı yoktur. Doğru mu?
Aynen.
Doğru da bir orijinden geçen bir şey. O da bir eğri sayılır sonuçta.
Aynen.
İşte o zaman ne yapıyoruz? Sabitleri yok ediyoruz. Sabitleri yok etmek için burayı 2 ile çarpalım mı? Çarptık.
Evet.
14x artı 6y eksi 2 eşittir 0. 5x artı 2y artı 2 eşittir 0. Taraf tarafa topla.
Topla.
2'ler naneyi yer. Bakın 19x artı 8y eşittir 0.
19x artı 8y.
Anda cevabımız bu.
Süper.
Son derece basit, pratik bir yöntem arkadaşlar. Bu da size bizden hediye.